Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki adeta kulaklarınıza inanamayacaksınız. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın, çünkü sarı lacivertli camia için devrim niteliğinde transferler kapıda. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz. Bu kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin ki, hep birlikte bu müthiş gelişmeleri paylaşalım. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, yirmi altı yaşındaki İspanyol süperstar orta saha oyuncusu Marcos Llorente için, Atletico Madrid'e tam tamına yetmiş milyon euro bonservis teklifi yapıldı. Piyasa değeri altmış beş milyon euro olan bu maestro, geçen sezon La Liga'da otuz sekiz maçta on iki gol ve dokuz asist performansıyla adeta canavar gibi oynadı. Fenerbahçe yönetimi bu transferde rakipleri Galatasaray ve Beşiktaş ile kıyasıya bir rekabet içerisinde ve Jose Mourinho bizzat bu transfer için devreye girdi. Mourinho'nun Llorente'yi takımda görmek istediği ve oyuncuyla yaptığı birebir görüşmelerle transferin patlama yapacağı konuşuluyor. Şimdi gelelim asıl şoka, yirmi iki yaşındaki Alman genç yıldız forvet Kai Havertz için Chelsea ile pazarlıklar sürüyor. Bonservis bedeli olarak tam seksen beş milyon euro önerilirken, Havertz geçen sezon Premier Lig'de otuz üç maçta on beş gol ve yedi asistle adeta efsaneleşti. Mourinho'nun Havertz'i efsane bir dokuz numara olarak gördüğü ve Fenerbahçe'nin bu dev transferi bitirmek için tüm imkanlarını seferber ettiği aktarılıyor. Rakip kulüp Borussia Dortmund'un da bu transferde devreye girdiği, ancak Fenerbahçe'nin mali gücü ve Mourinho'nun karizmasıyla önde olduğu belirtiliyor. Ve işte en büyük sürpriz, otuz yaşındaki Brezilyalı fenomen sol bek Alex Sandro için Juventus'un kapısı çalındı. Bonservisi elli milyon euro olan bu defans canavarının, geçen sezon Serie A'da otuz dört maçta üç gol ve on bir asistle oynadığı, Mourinho'nun defans hattını kökten değiştirmek istediği için bu transferin kesinlikle gerçekleşeceği söylentileri kulaktan kulağa yayılıyor. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, aynı zamanda Alex Sandro'nun yüksek maaş talebini karşılamak için sarı lacivertli yönetimin büyük bütçeler ayırdığı ve rakipler Sevilla ve Galatasaray, I N'da bu transferin peşinde olduğu ama Fenerbahçe'nin bir adım önde olduğu detayını da paylaşmak isterim. Şimdi bir diğer bomba haberimize geçelim. Mourinho'nun özellikle istediği bir isim daha var, yirmi dört yaşındaki Hollandalı yıldız orta saha Frenkie de Jong için Barcelona'ya altmış beş milyon euro teklif sunuldu. De Jong geçen sezon La Liga'da otuz beş maçta yedi gol ve on asistle muhteşem bir sezon geçirdi. Fenerbahçe bu transferi bitirirse orta sahasında adeta devrim yaratmış olacak. Rakip kulüp Real Madrid'de aynı oyuncu için teklif yaparken, Mourinho'nun bizzat telefonu eline alıp görüşmeleri yönettiği ifade ediliyor. Geçen sezon yirmi sekiz maçta altı gol ve dört asist yapan yirmi yedi yaşındaki Kanadalı sağ kanat Jonathan David için Lille ile elli beş milyon euro bonservis pazarlıklarının sürdüğü de gelen müthiş haberler arasında. Mourinho'nun David'i takımda keskin bir silah olarak düşündüğü, genç oyuncunun sürati ve bitiriciliğiyle Fenerbahçe'nin hücum gücüne ciddi katkılar yapacağı belirtiliyor.
Ayrıca, kriz yaratan bu transferde rakip kulüp Paris Saint-Germain'in de devrede olduğu, ancak Fenerbahçe'nin mali gücüyle bu yarışta üstünlüğü ele geçirdiği kesinleşti. Sıradaki bomba ise defans hattının canavarı olarak gösterilen yirmi dokuz yaşındaki İtalyan stoper, Giorgio Chiellini için geldi. Juventus ile olan sözleşmesi sona eren ve piyasa değeri yirmi milyon euro olan bu deneyimli oyuncu için, Sarı lacivertli kulüp on beş milyon euro imza parası ve üç yıllık mukavele teklif etti. Mourinho'nun bu transferi bitirip takımın liderliğini Chiellini'ye emanet etmek istediği, kulüpte büyük bir liderlik boşluğu olduğu için bu hamlenin tarihi bir atılım olacağı söyleniyor. Rakipler Trabzonspor ve Beşiktaş, I N'de Chiellini için temaslarda bulunduğunu ama Fenerbahçe'nin üst düzey teklifleriyle önde olduğu bilgisi de piyasada konuşuluyor. Mourinho, bizzat Chiellini'yi arayarak Fenerbahçe'nin vizyonunu ve takımın gelecek planlarını aktardığı, oyuncunun bu samimi yaklaşımdan çok etkilendiği ve transferin an meselesi olduğu vurgulanıyor. Şimdi bir diğer büyük sürprize geçiyoruz. yirmi bir yaşındaki Fransız kanat oyuncusu Rayan Cherki için Lyon'a kırk milyon euro bonservis teklifi yapıldı. Cherki, Lig birde geçen sezon otuz maçta sekiz gol ve on bir asistle parlayan bir yıldız olarak tanınıyor. Mourinho'nun genç oyuncuyu, geleceğin fenomeni olarak gördüğü, Fenerbahçe'nin bu transferle hem gençleşme hem de kalitede devrim yaratacağı konuşuluyor. Rakip kulüpler Marsilya ve Sevilla'nın da gündeminde olan Cherki için, Sarı lacivertlilerin pazarlıkları son hızda devam ediyor. Son olarak yirmi beş yaşındaki Arjantinli on numara Giovanni Simeone için, Fiorentina'ya tam altmış milyon euro bonservis önerildi. Geçen sezon Serie A'da otuz altı maçta on dört gol ve dokuz asist gibi müthiş bir performans sergileyen bu maestro, Mourinho'nun özellikle istediği ve takımın oyun kurucu beyni olarak planlandığı isimler arasında yer alıyor. Rakiplerden Inter ve Napoli'nin de devrede olduğu bu transfer savaşında Fenerbahçe'nin mali açıdan oldukça avantajlı olduğu, pazarlıkların olumlu ilerlediği bana ulaşan en sıcak haberler arasında. İşte böyle arkadaşlar, Fenerbahçe için tarihi ve efsanevi transferler kapıda. Mourinho'nun direktifiyle yapılan bu hamleler, sarı lacivertli camiayı yeniden şampiyonluk yarışının favorisi haline getirecek. Söz konusu oyuncular, yaşları, mevkileri, geçen sezonki müthiş istatistikleri ve bonservis bedelleriyle takımda devrim yaratacak potansiyelde. Rakip kulüplerle kıyasıya yaşanan pazarlıklar, abartılı mali rakamlar ve Mourinho'nun bizzat dahil olması, bu transferlerin ne denli ciddi olduğunu gösteriyor. Taraftarlar şimdiden heyecan dorukta. Bu haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Gelecek videolarda bu transferlerin resmi açıklamalarını, menajerlerin ve oyuncuların özel yorumlarını, ayrıca sarı lacivertli takımın yeni sezon planlarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Unutmayın, Fenerbahçe transferde adeta bir patlama yapıyor ve tarih yazmaya hazırlanıyor. Kanalımızda kalın, görüşmek üzere.